Programın başından bu yana, daha doğrusu programın başından bu yana değil pardon, Oya Aydoğan'ın yaşadıkları masaya yatırıldığı andan itibaren hep bir şeye dikkat çektiniz. Dediniz ki kızlar 29 Nisan bandını izler misiniz? Bir ara bakarız dedik. Kızlar 29 Nisan bandını izler misiniz, izler misiniz? Bir sürü mail, tweet ve Instagram'dan mesaj alınca şu banda bir bakalım dedik. Siz de bakın.
Bana mesela başta kötülük yapıp sonra iyilik yapmanın hiçbir mantığı yok. <laughs> Kötülüğün kalacak aklımda. Ama iyilik yaptıktan sonra kötülük yapsam bile hep iyi kalacaksın kafamda. O masaya çok istediğiniz, yani senin tabii istemediğini biliyordum da.
Ben hiç haberim bile yoktu o zaman.
Sonradan öğrenince neler yaptığını biliyorum.
<laughs> Ah, o gelmesin diye.
Kıyamet koparmış Oya Aydoğan. O gelmesin, o gelsin, reyting alsın, ben şöyle yaparım, böyle yaparım.
Tabii, tabii neler yaptım.
Demişsin ama Oya Aydoğan.
Neler yaptım.
Oradan bir bilendim sana.
Odalara kilitlendim ki. 3 gün çıkmadım odadan.
Oradan bir bilen. Aa ben bir yemeğe geldim.
<laughs>
Bu benim suratıma bakmıyor. Asistan hiç suratıma bakmıyor. Beni görünce konuşan Erkan suratıma bakmıyor biliyor. Sanki düşmanları
Gayet normal bakmışsın
Erkan nerede
gelmiş.
sıraya. Aa, olur mu?
hakikaten ya?
Vallahi bir hafta suratıma bakmadınız.
Erkan.
Ben hiç yoktum masada vallahi.
Hayır.
Ay sen buna, bu Oya Aydoğan'dan
Bu masada.
Ben hiç yani ben yeni geldim onunla beraber.
ne çektiğimi bir ben bilirim, bir Allah Allah.
Artık
Ben buraya geleceğimi duyduğu zaman Oya Aydoğan gidiyor, diyor ki sakın getirmeyin, reyting alamaz. Reyting alsın, ben diyor buradan zıplayacağım, buraya bunu yapacağım diyor.
ah, nereye gideceğim?
Ben bunu bir duydum. Oya Aydoğan'a bir hafta böyle sundum.
Asla.
Yemin ediyorum Oya Aydoğan'a böyle sundum. E dedim senin ekmekle oynamaktan ne farkın kaldı?
Asla böyle bir şey yok. Benim haberim bile yok.
Ki böyle bir şey var. Bir hafta seninle konuşmadım o yüzden.
Son anda. Son anda, son anda.
Ben biliyorum, Bircan söyledi bunu.
Programda böyle konuşmadım seninle, küstürdüm.
Haberim yok. Hayır.
Bir hafta boyunca.
Öyle söyleme, gerçek sanacaklar.
Ben dışarıda seninle konuşmasam bile profesyonelim.
Ben hayatta yalan duymam. Ben yanlış duymam.
Hayır.
Ben Oya
İşte böyle hayranlıkla
Hayır yanlış.
Aydoğan'dan ne öğrendin?
izlemiştim. Hiç yani hiç belli. Mesela sinirini de belli etmeyeceksin.
Sen Oya Aydoğan'a sinsi mi demek istiyorsun?
Ben
Ha? Sen Oya Aydoğan'a sinsi mi demek istiyorsun?
buna bir şey söyleyeceğim. Hayır, hayır.
Çok o da.
Bir kere saygı çerçevesinde konuşalım arkadaşlar lütfen.
Evet, lütfen.
O bir. İkincisi bu sinsilik falan değil. Burada izleyicilerin gözünün önünde bir şey sinirlenirsem bu benim kendi düşüncem.
Ha.
Çok fazla belli etmem.
Doğru anlamışım.
Neden?
Üzülsem belli etmem. Daha profesyonelce davranma. Yani ben bu şekilde görüyorum profesyonelliği.
Ama işte samimiyet seviyorlar.
Ama ben çok samimi, beni de o kadar çok seviyorlar ki Allah'a binlerce şükür yani beni bu halimle.
Zaten seni sevmiyorlar mı dedik? Seni sevmiyorlar mı dedik? Sen niye bunu tam aksini anlıyorsun?
Bir de herkesin başka bir şey var. Bir insan çok sinirlidir, çok belli eder. Birisi de içine atar. Belli etmez. Bu hemen
Tabii canım, niye öyle diyorsun?
Yani doğru şey anlamışım değil mi?
sinsiliğe falan girmez yani.
Ben de evet. Hiç ikinci değilmiş.
Bu masa bana bir tek şeyi öğretti. Ne olursa olsun pes etmemeyi. Arkandan ne entrika çevrilirse çevrilsin asla pes etmeyeceksin. Daha çok üstüne gideceksin. Daha çok inadına yapacaksın. Hadi bir VTR, sonra buradayız.
Senin bunu çok önceden öğren.
Diye kestiler tabii orada. Sinsilik falan değil, o bilmez sinsiliği. Oya ablanın yaptığı profesyonellik.
Evet. Kesinlikle.
Seyirciye saygı. Belki canı çıkmak istemiyor.
Evet.
Tersleniyor sürekli çünkü. Lafı bölünüyor. Konuşmasına izin verilmiyor. Yılların Oya Aydoğan'ı orada öyle oturuyor. Ağzını bile açmıyor.
Evet ve orada bir yerde
Profesyonellikten orada oturuyor. Sinsilikten falan değil. Öylece.
asla.
Biz de zaman zaman başka şeylere canımız sıkılıyor. Hasta oluyoruz. Buraya çıkıyoruz. En düzgün halimizle. Yüzümüzde gülücükler. Belki içimiz kan ağlıyor. Oya ablanın yaptığı da o.
Evet. Saygı çerçevesinde konuşalım derken yüz ifadesine dikkatinizi çekeriz. Daha sonra bu bandı zaten sosyal medyada tüm engellemelere karşı da izleyebilirsiniz.
Neden? İnsanın içi cız ediyor değil mi?
Ve nokta sinsiliğe gidiyor. Evet.
İnsanın içi cız ediyor değil mi?
İnanamıyorum. Yani sevmiyorum böyle şeyleri ben ekranda da. Oya abla gerçekten benim çok değerlimdi. Şimdi böyle şeyler konuşuyor olmak çok acıtıyor. Yani izliyorum. Zaten ben görüntülerine bakamıyordum. Şimdi burada program vesilesiyle görüntülerini de böyle gördükçe içim çok kötü oldu. Allah rahmet eylesin tekrar. Kötü oldum.
Evet.
Halkın adamı yazmış. Ah be Oya abla, bu kadınla yanında ne işin vardı senin? Senin yanına gönlünün temizliği öyle biri, ben kese kese okuyorum. Hiç olmamış ablacığım. Evet, Oya abla resmen gün sayıyordu. Şu gün bitecek. Bunu hep bize Erkan, çevresindeki insanlar anlatıyorlar. Şu gün kaldı, bugün kaldı. Biraz daha sineye çekmeliyim. Çok az kaldı. Eğer ben şimdi bırakırsam insanlar derler ki işi yarım bıraktı.
Belki bir şeylerden o dedikodunun çıkacağından korktu.
İşten kovuldu, kovuldu derler. Tabii, tabii.
Bir de aramızda hiçbir sorun yoktu. Bunlar hep iddia, iddia, iddia derken cümlelerden bir tanesinde bilendim sana demek.
Evet.
Yani
Allah Allah, o kadar böyle şey yapıyor ki Allah Allah yani hani.
evet, ne çektiğimi bir ben bilirim bir Allah demek ve iddialar. Ve sevgili